Merhaba. Videoya hoş geldin. Bugün seninle birlikte 3 tane plugin inceleyeceğim. Bunlar genelde MIDI klavyelerle kullanılabilecek pluginler. Piyano ağırlıklı seçtim. Umarım beğenirsin. Umarım işine yarar. Evet, merhaba. Şu anda 3 tane plugin'e bakıyoruz. İlki Keyzone adlı bir plugin. Bu direkt piyano ile alakalı. Bu arada piyano çalan biri değilim. Hani piyanist muhabbeti değilim. Hiç, hiç olmadım. Eğitimini alıyorum ama. Kısaca presetlerinden gideceğim. O şekilde size göstermeye çalışacağım. Ben bunları bu arada birkaç cover'ımda kullandım. Özellikle bundan sonrakileri biraz fazla kullandım. Labs özellikle. Oo. Bu arada bu şey küçük bir distortion'lı gibi. Küçük bir distortion'lı gibi. Bu arada size öğrendiğim parçayı çalacağım. Ama bunu Yamaha ile çalayım. Evet. Çalamadım. Çalamıyoruz. Video ödevime hoş geldiniz. Harbiden. <laughs> Evet. Steinway. Evet, mükemmel. Kısaca başlangıç için eğer elinizde... Bu arada bunların hepsi ücretsiz. Bunu söylemiş miydim? Söylemedim. Bunların alayı ücretsiz. Bunların hepsinin kullanımı ücretsiz. Eğer yeni bir MIDI klavye aldıysanız ve piyano eklemek istiyorsanız parçalarınıza veyahut da bundan sonraki göstereceğim şeylerde daha belirgin olacağı gibi sadece piyano değil de hani belli şeyleri kendiniz çalmak istiyorsanız ücretsiz olarak bu programları kullanabilirsiniz. Keyzone böyle. Hemen üstünden diğerlerine geçeceğim. Basic Electronic Piano. Bunun sesi böyle. Rhodes Piano. Evet, gam çalışması. <laughs> Evet. Bu program böyle. Tavsiye ederim. Başlangıç için tabii ki. Labs. Benim favorim çünkü içerisinde bateri var. Şöyle göstereyim. Şu anda hangi şeyde preset'te var bu arada, onu da şey yapalım.
Bunun şeyi biraz daha kısık. Şöyle tarif edeyim. Ses formunda görebileceğiniz gibi az önce çaldığımla şu anda ses formu olarak daha kısık. Ancak tabii ki de ben bunu şey yaparken daha yüksek yüksek halde şey tutarım büyük ihtimal. Hatta böyle şey yapayım. Daha şey olsun. Az önce çaldığım bir daha çalacağım. Bu daha çok şey gibi. Bu presette özellikle şuradan çalsam daha iyi. Evet. Piyanolarına bakacağım direkt. Ben bu programı uzun süredir kullanıyorum dedim ama bu yeni yüklediğim piyano presetleri var. Daha sonradan gördüm ve indirdim bu video için. Rare Group Piano. Bu az önce baktım elektrik piyanoydu. Biraz yüklenmesi biraz şey oluyor. Gününüz nasıl? Ah. Çok hoş ya. <laughs> Abi çok hoşuma gitti bu. Güzelmiş. Sustain desek. Tabii bunun için de biraz beklememiz gerekiyor. Bir dakika, Master of Puppets'ın bass şeyini çalabilir miyim? Yeah. <laughs> İşte bu. Alien. Böyle yapsam. Holy shit. <laughs> Ya ben böyle şeyleri çok seviyorum ama hani bilemedim. Çok hoşuma gitti. Glass. Uf. Abi atmosferik şeyleri bitiyorum ya. Hatta böyle kalsın.
Uf, bayağı iyiymiş bu. Uf. Abi çok iyi. Abi çok iyi. Ama ben bateri çalacağım. Çünkü bateri. Aynen. Sadece başlamanız için bayağı bir şey var ya. Kick. Neyse. Son olarak Giger. Giger. Aa, 3-4 poliritm oldu. Son olarak strings. Strings bu şeyde aslında ya bu aslında Labs biraz daha şey derken şunu söylemeye çalışıyorum. Genelde çok atmosferik şeyler var. Mesela London Atmos. Genelde hani arka plan ekleyebileceğiniz şeyler var. Mesela hani şey bir arka plan yaratmak isterseniz veya işte atmosferik müzik yapmak isterseniz synth'lerde özellikle mesela bakın Piano Pads synth'in içerisinde benim mesela favorim bu örneğin. Yani önceden kullandım diyeyim. Kısaca eğer bu tür şeylere ilginiz varsa veyahut da sağlam bir bateri arıyorsanız ücretsiz olarak ve hani metal değil de genelde işte indie rock veyahut da direkt alternatif rock takılıyorsanız tavsiye ederim. Güzeldir. Şimdi Pianobook. Bu plugin'in içerisindeki her şey yanlış bilmiyorsam bir şey sample'lamak isteyen herkesin yaptığı enstrümanlar. Kısaca şöyle tarif edeyim. Ben bile bile Pianolith'i seçtim çünkü bunun içerisinde Pianobook'un içerisindeki tüm dijital enstrümanlar var. Sample'lanmış enstrümanlar bunlar. Yani görebildiğiniz gibi çok fazla enstrüman var. Piyano şeyinden devam etmek için direkt ilk başta piyanolarını ben test edeceğim.
Ben zaten mükemmel çalıyormuşum gibi burada şey yapıyorum ama o yüzden kusura bakmayın. Direkt devam ediyorum ben. Çok fazla şey var. O yüzden çok kullandığım bir plugin değil bu da bu arada. Ben de sizle birlikte keşfetmiş olacağım. Vurma sesini bile sample'lamışlar. Yok lan, öyle değildi. Diminished yaptım. Evet, diminished. Daha doğrusu arttırılmış mı oluyor? Aynen. Diminished olması için aynen bu olmuş. Özür dilerim. Bu plugin'in en büyük olayı sample'ları üst üste şey edebiliyorsunuz. O muhabbet iyi. Mesela az önce kullandığım şeyle MVV piyanoyla organ. Şu anda do minördeyim o yüzden. Nice. Bir de buna bakalım. Merak ettim sadece. Oo. Bunları bak. Bu arada bunda da bateri varmış. Ama bu sanırım not. Uyu. Tamam, trompet bu. Hi-hat. Çok garip. <clears throat> Güzel. Ben sevdim. Bununla sabaha kadar oynayabilirsiniz sanırım. Yamaha Muted. Yamaha C7. Evet. Mesela bununla az önce bulduğum şunu. Bir de organı işin içine katalım.
Arkadan böyle bir satürasyon yapıyor. Güzel bence. Koro var. Nice. Guitar. Değil mi? Ben... Vay. Güzel. Bowed bass. Ooh. What the fuck? Ooh. Ben bir dakika. Bu şey böyle Stanley Parable diye bir tane oyun var. Orada ne oldu az önce? Bir yere girdiğinizde böyle bir ses var. Başardın. Evet, sonuna geldin oyunun. Buradan çıkmana gerek yok falan diyor. Siz de ölüyorsunuz. Hani ölmek için çabalıyorsunuz. Ölüyorsunuz sonra. Sonra adam diyor bana niye böyle yaptın? Öyle yani. <laughs> Oo, bariton gitar. Bir dakika, ben şimdi bunun üzerine bir şey deneyeceğim. Thunder Drums. Bu arada amfiyi kapatalım. Amfi incelemesini yaptık. Oh shit. Alperon kanalına abone olmayı unutmayın. Abi çok saçma ama çok güzel ya. Wine Glass. Aa, çok tatlı ama sesi biraz kısık. Hoş. Adamlar bunu sample'lamış ya. Çok hoş. Razor. Bunu niye kullanırsın? Belki kullanırsın aslında, bilemeyiz. Basic Backdrop.
Evet, video bitiremeyeceğim büyük ihtimal. Çünkü çok fazla şey var. O yüzden şimdi şeye geçiyorum. Ya 25 dakika olmuş. Vay be. 26 daha doğrusu. O yüzden Labs'e geçip hemen güzel bir altyapıyla bitireyim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Eğer video çekmemi istediğiniz bir konu, bir plugin veyahut abi şunu nasıl yaptın bana da öğret derseniz kendimi üst düzey biri olarak görmüyorum hiçbir zaman, yazabilirsiniz. Ego mastürbasyonu için değil. Tabii ki de her zaman yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Lan. He. Bye bye.